Merhaba spor sever, tekrar kanalıma hoş geldin. Artık bu özlemi sona erdirmek için tekrar buzun üzerindeyim. Sizler kadar en az ben de özledim ama maalesef vakit çok fazla ayıramıyorum. Bunun sebebi de korona. Gerçekten hafta sonlarımı ben buza ayırıyordum arkadaşlar. Çalışıyorum aynı zamanda. O yüzden videoları da hafta sonu çekiyordum. İşte kendim antrenmanımı da daha fazla yapıyordum. Şu an o yüzden antrenmanlarım da biraz azaldı vesaire. Hepimiz için zor bir dönem ama umarım geçecek. Sabırlı olalım. Bugün yoğun istek üzerine ve benim de isteğim üzerine tekrar buzda izlediğim gibi 6. videoyu çekeceğiz ve bu 6. videomuzda buz pateninde geri iç ve geri dış kenarlar. Şimdi öne iç ve öne dış kenarları yapmıştık. Bir de bunların gerileri var. Gelin şimdi bugün sizlerle geriyi öğrenelim. Şimdi arkadaşlar geri dış kenarda vücudumu arkaya dönüyorum. İlk önce burada göstereceğim, sonra dairede düz bir şekilde devamını göstereceğim. Arkaya döndüm. Kolumu dış kenarı döndüğüm daireye doğru açacağım. Kolumu açtıktan sonra ayağımla, sol ayağımla bu şekilde itiyorum. Pozisyon bu. Bu şekilde iteceğiz. Bu ayağımla dışa basıyorum ve gücüm sağ ayağımda. Ve onun içi değil, şu değil arkadaşlar. Böyle yaparsanız bakın olmuyor. Ayağınızı dışa basacaksınız. Ve itiyorum. Sonra ittikten sonra önce ayağım yanında. Önce ayağım yanında. Tepe noktasında kollarımla ayağımı çektim ve arkaya açtım. Şimdi tekrar gösteriyorum. Nasıl ki ön dış kayarken ayağımız arkadaydı. Tepe noktasına gelince çekiyorduk ve sonra öne uzatıyorduk. Bunda da aynı şekilde ayağımız önde, yanında ve geride. Sonra buraya geldim. Buradan bu sefer sol ayağımla kayacağım. Sol ayağımla kayarken gücüm burada. Vücudumu yine daireye dönüyorum. Bu ayağımla yan bir şekilde itiyorum. İttim, önde, yanımda, arkada. Tekrar gösteriyorum. Daireye döndüm. İttim. Yanımda kollarımı değiştirdim ve arkadayım. Buraya geldim. Şimdi bakın yine kolumu da değiştirdiğim için aynı şey oldu. Vücudum döndü. Bu ayağımla sağ ayağımla kayacağım. İtiyorum, ittim. Arka, önden yanıma aldım ve kolumu değiştirdim. Şimdi size bunu dairede gösteriyorum.
Vücudum dönük. İttim. Arkada. İttim. Arkada. İttim. Arkada. İttim. Arkada. İttim. Arkada. Buradan tekrar geliyorum size. Vücudumu daireye döndüm. Bu sol dış kenar. İttim yanında, arkada. Ve vücudum yine döndü. Şimdi ittim, kolumu çevirdim, arkaya aldım. İttim önde. İkisi kollarımla yanda ve arkaya açtım. Bakın yine daireye döndüm. Kollar çok önemli demiştim. Çevirmemiz gerekiyor. Yine oturuyorum. Bu ayağımla pozisyon bu. Garip ve rahatsız bir pozisyon itiş yaparken. İttim. Yanımda kollarım yanda ve döndüm. Geldim yine. İttim önde, yanımda kollarımla ve arkada. Bu bizim dış kenarımızda.
Daireye döndüm. Önde, yanımda, arkada. Önde, yanımda kollarım. İttim, yanımda, arkada. İttim, yanımda, arkada. İttim, yanımda, arkada.
Şimdi gelelim iç kenara arkadaşlar. İç kenarda da kollarımız ters tarafta olacak. Ayağımla kayıyorum. İttim, önde, yanında, arkada kaydım. Önde, yanında, arkada. Kaydım, önde, arkada. Önde, yanında, arkada. Önde, yanında, arkada. Kayıyorum. Önde, yanında kolu değiştir. Arkada. Kayıyorum. Önde, yanında, arkada.
Arkada, ters, ters, yanında, arkada, önde, yanında.
Evet sporcular, serinin bir başkasının da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın. Spora adım atın.